Yine seninle iftihar ettim evlat. İyi ki benim oğlumsun.
Arka Sokaklar dizisinin yeni sezonu için İlker İnanoğlu birçok oyuncuyla görüşme sağladı. Bunlardan birincisi Naz Elmas'tı. Naz Elmas hakkında flash bir gelişme yaşandı. Naz Elmas bir sürü dizide oynadı. En son da Evlilik Hakkında Her Şey dizisinin kadrosuna katılmıştı son bölümlerde. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz gibi yapımlarda oynadı. Naz Elmas'ta gelen bilgilere göre prensipte anlaşmalar sağlandı. Ağustos ayında da son kez görüşme sağlanacak. O zaman da anlaşılırsa tamamen imzalar atılacak ve kadroya polis rolünde katılacak. Ayrıca İlker İnanoğlu bomba bir isimle görüşmeye başladı. Geçtiğimiz hafta Kuruluş Osman'dan ayrılan Buse Arslan'la görüşmelere başladı. Kendisine teklif gitti arkadaşlar. Buse Arslan'a da polis rolü için teklif gitti. Yani Naz Elmas ve Buse Arslan'a polis için teklif gitti, polis rolü için. İnşallah anlaşmalar sağlanır. Ağustos ayında son kez görüşülecek. Ayrıca hepimizin merakla beklediği, geri dönmesini istediği Ali karakteri de, Ali karakterini oynayan Alp Korkmaz'la da Ağustos ayında görüşme olacak. İnşallah bütçe konusunda her şey konuda anlaşılırlar ve dizi görevler geri döner. İnşallah anlaşılır. Gelişmeleri paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak haberdar olursunuz.